Fırtına çok fazla. Çok şiddetli bir fırtına var. Geri geri yanaşmaya çalışacak Amasra Limanı'na. Sahil güvenlik de şu anda çıkış yaptı. O da eşlik edecek. Ama tehlikeli biliyorsunuz. Daha evvelden böyle bir rüzgarda, fırtınada Astoria Grande gemisi tehlike atlatmıştı. Hava bayağı kapalı. Limanın içine doğru yanaşacak. Römorkör şu anda yaslandı ve o da buradan öbür tarafa doğru gemiyi itiyor, dengesini sağlıyor. Gerçekten çok kuvvetli bir rüzgar var. Gemi yavaş yavaş iskeleye doğru yanaşmaya başladı. Evet, görüyorsunuz, römorkör yaslanmış durumda. Evet, Astoria Grande gemisi Amasra Limanı'na demirledi, yaklaştı, iskeleye de yanaştı.